Tabii verilen ara Galatasaray'ın ritmini bozmuş. Zaten odanın genel söylemi bu şekilde. E, Mertens'in olmaması bence Oliveira...
Ama bu da doğal değil mi sevgili Özkan Bey? Yani doğal bu da bence.
E tabii yani doğal, şimdi rayında giden, zaten şöyle söyleyeyim, e, depremden önce de hani biz Galatasaray içerideki son bir iki maçta sıkıntıları vardı. E, oyunu koparma anlamında işte bir Ümraniye maçı hatırlıyorum, bir Trabzon maçı hatırlıyorum. Hani e, zaten belli dakikalarda maçın sıkıntılar yaşamıştık. E, bugün de onun devamını yaşadık. Hem şey, bir de Mertens'in olmaması e, hem o, öndeki oyun aklımızı düşürüyor hem de bence Oliveira'nın da e, oyuna etki etmesini, tempo e, tempoyu ayarlamasını, oyunu yönlendirmesini bence Mertens'in olmaması etkiledi diye düşünüyorum. E, tabii Yunus bugün e, kötüydü. E, Adekugbe bence oyun, oyun kurulumunda iyi bir oyuncu değil. Defansif olarak iyi ama hücumda iyi değil. E, Mata az önce de söylendi. Hani Mata'nın zaten denenmek için alındı. Hani zaten adam son yılları zaten kötü geçmiş sakatlıktan falan. E, tutarsa diye alındı. E, yani Mertens'in yerini dolduramıyor. E, yani sezonu bu şekilde bitireceğiz. E, ikinci yarıda işte şeyi aldı, Rashica'yı alması e, doğru bir hareketti. Şimdi hepiniz Icardi kalsın diyorsunuz, doğru ama e, bence Galatasaray'da Rashica da kalmalı. E, iyi bir Rashica işte kanatlarda her türlü hücumda her türlü varyasyonu yapabiliyor. Defansa katkısı büyük. E, yani bugünkü bence ikinci yarıdaki en olumlu, zaten iki yarının ortasında girdi de e, ikinci yarıda da en olumlu oynayan oyunculardan biri oydu. E, Barış Alper girdi, kötüydü. İşte Kerem'i çıkınca da bu çıkartıp Barış Alper alınca da bu sefer o taraftaki oyun aklı gidiyor. E, dolayısıyla hani Okan Hoca'nın özellikle iç saha maçlarda biraz böyle oyuna müdahalelerini daha doğru yapması lazım. Oy, e, takımlara göre daha doğru oyuncu değişikliği yapması lazım. Biraz bazen bazı oyuncu değişikliklerinde e, maçlarda sıkıntı yaşayabiliyoruz. Yani sonuçta e, galibiyeti aldık. Önemli olan buydu. E, ama dediğim gibi yani deplasmanlarda ben Galatasaray'dan daha az korkuyorum. İç saha maçlarında daha sıkıntılıyım. Çünkü e, bir şekilde oyunu koparamıyoruz. Buna çare bulmamız lazım. Türkiye Ligi'nde Oliveira, Torreira ve ön taraftaki grupla oynarsın ama e, Avrupa'daki maçlarda, ki ben bunu daha önce söyledim, Oliveira, Torreira orta sahayı toparlayamaz. Yani adamlar on beş kilometre koşuyorlar Avrupa'da. Sen e, mutlaka belli maçlarda Oliveira'yı yedeğe koyup Oraya daha dirençli, altı sekizi iyi oynayacak bir oyuncu bulmak zorundasın. En azından Şampiyonlar Ligi için diyeyim. Yani Türkiye Ligi'nde bu takım bir şekilde gidiyor. Öyle söyleyeyim. Yani sonuçta galibiyeti aldık. Tebrik ediyoruz Galatasaray'ı. Eksiklerimiz de var. Ama e, işte iki maç sonra yine araya gireceğiz. Bu arada da bence daha doğru maçlar seçersek, İstanbulspor falan değil de daha böyle dirençli, bizim baklarımızın üstüne, hatalarımızın üzerine gideceğimiz takımlar seçersek biraz daha eksiklerimizi tekrar giderir, takımı e, tekrar e, rayına koyarız diye düşünüyorum.
Biz haftaya e, Konya'yı yenersek, ki inanıyorum yani yeneceğimize de, e, on ya da on iki puanlık bir farkla e, belki de haftaya ligi bitirebiliriz.
Ee, şimdi maçla ilgili yorumum şöyle benim. Ee, Mata bence Galatasaray'da e, gayri resmi jübilesini yaptı. E, zaten aylardır oynamıyor. E, yani e, yüksek tempoya girdi de kaldıramadı diyeceğimiz bir şey yok. Durumu yok. yirmi dakikada çıkmak zorunda kaldı. Bence bugün <laughs> Mata'nın üzeri çizilmiştir diye düşünüyorum. Ee, ben Galatasaray'da iki tane zaaf görüyorum. Ee, hem oyunda zaaf görüyorum hem e, kadroda zaaf görüyorum. Ee, biz bugün temposuz oynadık. Ee, on yaşında bir oğlum var. Beraber izliyorduk. Ee, şöyle dedi. Niye biz zamanı oynuyoruz baba dedi. Maç sıfır sıfırdı. Ee, gerçekten böyle e, öne geçmiş de e, skoru koruyan bir hüviyette top oynuyorduk. Ben buradan Okan Hoca'ya da bir eleştiri yapmak istiyorum. E, futbolcuların e, oyun konsantrasyonu, oyun iştahı çok e, eksikti. E, oyun disiplini de sanki çok fazla yoktu. E, hocanın nüfuz etmesini isterdim. Orada sahada jestleriyle, mimikleriyle belki oyuncu değiştirecekti, belki bir şeyler yapacaktı ama ununu elemiş, eleğini asmış bir takım gibi oynadık. Ki böyle oynarsanız aslında Kasımpaşa gibi takımlar e, için avantajdır. E, tempoyu ne zaman yükseltirseniz o takımların defosu ortaya çıkar. E, bence bizim en büyük zaafımız şu. E, topu bizde olmasını istediğimiz, e, biraz top dolaştırmak istediğimiz oyunlarda e, maalesef bunu yapamıyoruz. Büyük maçları, önemli maçları niye oynuyoruz? İşte Fenerbahçe, Beşiktaş, işte Trabzon, Başakşehir. Biz hiç böyle topu bize alalım, çevirelim diye değil, e, hep sonuca gidelim. Her maçta keza öyle de e, biraz bekleyerek oynuyoruz. Yani top bizde kalsın, e, rakibi bekleyelim şeklinde değil. E, böyle e, kendi kalitenden düşük takımlara karşı oynadığın zaman biraz topa da hükmetmen gerekiyor. Oyuna bazen öyle hükmedersin. Topu dolaştırman gerekiyor. Onu yapamıyoruz. Kadro zaafını ben şöyle görüyorum. Oliveira e, bu Galatasaray'da oynar ama e, temposu eksik bir e, futbolcu bence.
E, Avrupa maçlarında kesinlikle sırıtır. İkili mücadelesi yok. E, yani Galatasaray'ın e, vites değiştir, e, değiştirmesine sebep olacak oyuncu e, bence Oliveira, ama bu rolün hakkını veriyor mu? E, zaman zaman veriyor. Yani bizi ileriye taşıyacak bir oyuncu değil. Orta sahamıza ben şey görüyorum, biraz zaaf görüyorum. Ee, şimdilik bir de Yunus'la ilgili şunu söylemek isterim. Konuşmaları dinledim.
Sevgili İlyas, çok fazla e, bence eleştirdiniz. E, bilmiyorum sizin ta- tabii ki ama ben bazılarına katılmıyorum. Buyurun.
Bizim güçlü oyunumuz var. Ben Okan Hoca'yı kesinlikle e, takdir ediyorum, destekliyorum. Ama e, biz ne istiyoruz? Biz diyoruz ki biz Bayern Münih olalım. Bayern Münih bugün bir sıfır, yedinci sekizinci dakikaydı sanırım, geriye düştü. İlk yarı üç birdi. Yani bu Galatasaray Bayern Münih pozisyonunda değil şu anda. Bizim her oyunu domine etmemiz lazım. Çünkü kadromuzun hakkı öyle. Ee, Yunus'la ilgili şunu söyleyeyim son olarak. Bence çok kabiliyetli bir oyuncu. Kesinlikle Galatasaray yatırım yapmalı ve sabretmeli. Yunus'a biz Kerem'e verdiğimiz şans kadar vermiyoruz şans. Kerem'e verdiğimiz şans kadar şans almış olsa Yunus başka bir oyuncu olur bence. Ben hoca olsaydım, tabii seyirci gözüyle bu söylediklerim mutlaka şey de olabilir, defosu veya bir şeye isabet etmeyebilir doğruluğa. Yunus'u oynatırdım, Kerem'i çıkartırdım. Bu şekilde noktalamış olayım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi geçtiğimiz yılki Kasımpaşa maçları aklıma geldi. Adamlar bizi nasıl rahatsız etmişti. Özellikle defanstan çıkmaya çalışırken iki oyuncuyla bizim iki defans oyuncumuza nasıl baskılar yapıyorlardı. O bölgede nasıl gıcık ediyordu tabiri caizse izleyeni.